Yavuz ben sana bütün ekibi topladım. Bir bula bula Kaan'ı mı bulabildin abi?
Abi Kamil'e de haber verdim. O da gelecek.
He. Kamil gelince ekip tamamlanıyor yani öyle mi?
E tabii. Ne yapaydım İsmail? Kimi çağıraydım? Dedeleri mi çağıraydım? Bu kadarız işte. Sen ne yaptın? İş bulabildiniz mi siz?
Bakındık işte bunlar biraz bir şeylere ama yani şartlarımıza uygun iş yok be Yavuz.
Ha?
Yani yok yani bulamadık.
Şart.
Gece vakti ne toplanması bu Erdal? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne karıştırıyorsunuz siz yine ya?
Biz bir şey karıştırmıyoruz Nurten. Sadece çekirdek çitleyip dağılacağız arkadaşlar. O kadar.
Bakkalda çitleseydiniz çekirdeğinizi, eve doluştunuz böyle.
Hava soğuk Nurten. Buz gibi hava, dükkanda donarız biz. Vallahi söz veriyorum bak. Çekirdek çitleyeceğiz, dağılacağız, bu kadar.
Çıt çıkartırsanız yemin ediyorum hepinizi tek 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 kapının önüne koyarım ha.
Biz çıt çıkarmayacağız. Çit çıkaracağız Nurten. Nurten vallahi çekirdek çitleyeceğiz yani, o kadar.
Tamam uyuma.
Çok şey kaçırdım be.
Yok yok yeni başladık. Gel otur hadi.
İyi o zaman.
Ne yaptın? Hadi bakalım.
Erdal abi hadi.
Ha, bu ne ya?
Hadi. Yengenize söz verdik ya çekirdek çitleyeceğiz sessizce diye. İşte çekirdek çitleyeceğiz şeyde.
Ay ben senin çekirdeğini yiyeyim hemen Erdal abi.
Erdal ne çekirdeği ya? Biz niye çekirdek çitliyoruz ya? Biz onun için mi geldik buraya?
Biz buraya çekirdek çitlemeye mi geldik acaba?
Ayrıca kim istedi çekirdek?
Ben isterim burada çekirdek çitlemek. Ne oldu ya? Bitsin işte çekirdekler, Allah Allah. Şey olmasın, ziyan olmasın.
Arkadaşlar sessizce diyorum ya, söz verdik. Oğlum atma. Allah Allah. Yengeniz sonra bana toplatıyor. Dövmeyin ortaları. Şey sessizce hiç olmazsa çitliyor gibi yapın ya. Söz verdik yengenize hadi.
Arkadaş bayağı çekirdek çitleyeceğiz ya.